Hayırlı akşamlarınız olsun. Şöyle e, platonik arkadaşlara bakalım. Artık onlara haber var mı? Halleri ahvalleri nedir? Boşuna mı bekliyorlar? Beklesinler mi? Üç tane meleklerimizden kart alacağım öncelikle. Umudunuz ışığınız olsun demiş kartlarımız. Koşulsuz demiş onu seviyorsunuz. Her şeyiyle kabullenmek istiyorsunuz. Kalbiniz onun enerjisiyle doldu. Kalbinizden gelen derin bir sevgi içerisindesiniz demiş. Ama demiş yanılmıyorsunuz. O da sizi aynı şekilde seviyor. Güzel açılım. Açılışı güzel yaptık. Ve sizi kanatlarının altına alacağından bahsetti arkadaşlar. Daha açar açmaz verdiği kartlar ne kadar güzel. Harekete geçtiğinden bahsediyor. Kalbi yaralı bir insan bu diyor. Daha öncesinden söz, nişan, evlilik yaşamış olabilir. Kalbi acı içerisinde, o yüzden temkinli davranıyor demiş kartlarımız. Biraz demiş uzatıyorsa sizi tanımaya çalışıyor. Siz demiş şu anda keder ve üzüntü içerisindesiniz. Artık demiş beklemek sizi gereğinden fazla yordu. Yükleriniz çok ağır geliyor demiş. Bu demiş yük o kadar çok fazla ki hangi yükü demiş sırtınızdan atacağınıza artık karar vermeniz gerekiyor. Normal hayatınızda da yükünüz çok fazla diyor kartlar. Siz demiş biraz sırtınızdaki yüklerden kurtulmaya çalışın. Şeytan gibi bir insan var onun yanında da arkadaşlar. Dedikodu taşıyan iki kişi. Sürekli daha başlamadan aranızı bozmayan iki kişi var. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu dedikodu taşıyan kişilerden birinin gözü sizde var. Siz böyle keder içerisindesiniz. Neden biliyor musunuz? Beklemekten, belirsizlikten. Hani diyorsunuz ki benimle net konuşsa en azından bilirim. Ama olacakmış gibi olup da olmaması beni diyorsunuz keder içinde bıraktı. Kartlarımız da size diyor ki ondan gelecek hediyeleri kabul edin. Geriye çevirmeyin demiş.
Güneş doğuyor demiş sizin üzerinize. Kutlama zamanı diyor kızlar. Bu kadar güzel verir. Çok düşündü diyor. Çok demiş öfkeli. Sizi çok kıskanıyor. Zaten size hareket ederse neden edecek biliyor musunuz mu? Çok kıskandığı bir anda. Böyle bir öfke patlamasıyla sizinle iletişime geçecek. Kendini diyor artık keşfetti. Ne istediğinden diyor emin bir erkek var diyor karşında. Gücünü de toplamış. Arkadaşlar gitmenizden korkuyor bir de. Sen diyorsun ki elimi kolumu e, çaresiz bıraktı. Elimi kolumu bağladı. Beni hayata küstürdü. Ben diyorsunuz bir iki kere hamle yaptım, bir şeyler yaptım. Ama o duyarsız kaldı. O yüzden diyorsunuz daha yapabileceğim bir şey yoktu. Ben böyle diyorsunuz. Elim kolum bağlı kaldım. Ama kartlarımız demiş ki adalet yerini buluyor. Arkadaşlar aşkta kazanıyorsunuz der size kupa kraliçemiz. Aşk kadınıdır. Ve yanında aşıklar, buluşma, iki kalbin bir araya gelmesi, iki kalbin de birbirine aynı şeyleri hissetmesidir. Anlamı. Çünkü diyor o kıyıya vurdu. Sizi nasıl diyor baskı yaptı, kıyıya vurdurmuştu diyor. Şimdi diyor kendi darlandı diyor, sıkıntıya düştü diyor. Güvendiği insanlarla ilgili de diyor hüsrana uğradı. Ve diyor sizin soğuk davranmanız, arkanızı dönmeniz diyor suçluluk hissetmesine, kendine kızmasına neden oldu. Aslında diyor sizinle olmaktan hicap duyuyordu. Bakın aklından neler geçiyormuş. Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak. Utanç duymak, bu durumun içinden kurtulmayı istemek. Aslında sizi unutmayı, sizden uzaklaşmayı kalben çok istemiş. Ama ne dedi kartlarımız? İlahi adalet dedi devreye girdi sizin için. Adalet devrede. Bakar mısınız kızlar? Aynı yerde ikinci adalet kartını ikinci farklı desteden verdi. O dedi kalbinizi çok kırdı sizin. Sizi çok inciltir diyor. Ama ne oldu? Hicap duydu duydu diyor. Ne oldu? İlahi adalet devreye girdi. Hakikat gözleri açıldı diyor. Çünkü diyor dibin dibini gördü. Dibi de değil. Dibin diyor dibini gördü.
Kendini çok kontrol altında tutmuş. Ben size demiştim ya, size gelirse bu nasıl gelecek bir anda öfkeyle diye, hatırlıyor musunuz? Çünkü ihtiras tutkusu çok fazla. Kıskançlığı çok fazla. Size karşı kıskançlık çok fazla çalıştırıyor arkadaşlar. Yine ihtiras kıskançlığı verdi. Şu an yapayalnız. Ve siz bir şey yapmışsınız buna. Arkanızı dönmekle birlikte ayrıca bir şey yapmışsınız. İnanılmaz derecede de hayal kırıklığı yaşadığını söyledi. Kararsızlıklar içerisinde kaldım geçmişte ama dengeyi ben buldum diyor. Ben de diyor bir kafesin içerisindeydim. Kendime karşı diyor manevi gücüm yoktu, özgüvenim yoktu, cesaretim yoktu. Fiziksel ve e, manevi olarak cesaretim yoktu. O yüzden diyor çoğu zaman da diyor ertelemeye verdim. Ben geçmişte diyor zaten ilişkiler konusunda büyük yaralar almıştım. Ama akıl ve mantık arasında dengeyi tutturdu demiş kartımız. Çünkü niye biliyor musunuz? Çok acı çekiyor. Direndiği için çok acı çekiyor. Çok düşündü diyor bu konuyla ilgili. Ve vuslat. Kavuşuyorsunuz demiş kartlarımız arkadaşlar. Kavuşma kartını verdi. Katina'dan da çekelim son kartlarımızı. Baştan itibaren açtığımdan beri hep ne verdi? Kavuşma kartlarını verdi. Evet. Aranızda sorunlar çok fazla oldu diyor Midamız. Siz demiş bu adamla boşa zaman harcadığınızı düşündünüz demiş. O yüzden demiş bir adım geriye çekildiniz. Bu işi demiş sonlandırdınız kafanızda aslında demiş. Bu artık gelmez. Bundan bir şey olmaz bana diye sonlandırdınız demiş. Ve keder gözyaşlarım artık mutluluk gözyaşlarına dönüyor dedi Dare. Çünkü niye ilahi adalet dedim ya, size işliyor. Bakın alyansla geliyor. Neden? Onu bu hale nasıl getirdiniz? Daha diyorsun diyor kartlar üstüne devirdiniz onun. Şokta diyor sizin yaptıklarınızdan, uzaklaşmanızdan. İşlerinizin yolunda, yolunda gideceğinden bahseder Nil Nehri. Emeklerinizin karşılığını alacağınızdan. Evet kızlar, geliyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Rabbim her şeyin güzelini versin. Kapatmadan dur, bir tane daha melek alıyorum size. Evrensel bilgi, sonsuzluk, derin bir anlam. Sonsuzluğa düşmüşsünüz. Fakat diyor derin anlamlar yükledi karşınızdaki diyor bu ilişki.